Nasılsınız? Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Birlikte güzel bayramlar geçirelim bundan sonra da. Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun çalışıyorsunuz, çok güzel çalışıyorsunuz. Sağ olun. Biz de elimizden geldiğince sizin eksiklerinizi gidermeye çalışıyoruz. Öncelikle gerçekten çok teşekkür ederim. Emeğiniz için, çok yoğun çalıştığınız için, bizi alanda çok iyi temsil ettiğiniz için sağ olun. Ve bundan sonra da daha güzel günlerde birlikte olacağız. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. İyi dinlenmeler dinlenenlere de iyi tatiller dileyim. Güzelce dinlendikten sonra bayram sonu yeniden yoğun bir çalışmanın içinde olacağız beraber. Hiçbir şeyi öylesine yapalım istemiyorum. Yani biz Konak Belediyesi olarak bir yeri tamir edip çıktığımızda böyle hani orijinali gibi olsun, öyle bırakalım. Böyle güzel bir konak, iyi tasarlanmış, iyi inşa edilmiş. Öyle bir hedefimiz var. Var mı başka?
Ahmet Başkanımıza sunacağız. Eksiklerle ilgili bir rapor hazırlayacağız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. İyi bayramlar. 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 Arkadaşlar öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Seçildiğimizden beri sizlerin ne kadar canla başla çalıştığını görüyorum. Her şey için teşekkürler. Konak Belediyesi olarak her an her yerdeyiz. Bütün çalışanlarımız, bütün yöneticilerimiz, herkes daha iyi bir konak için, daha yeşil, daha temiz bir konak için cansiperhane çalışıyor.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
Bayramınız kutlu olsun.
Buyurun arkadaşlar.
İyi bayramlar.
Siz bize tutuyorsunuz tabii ki.
Karşılıyorsunuz. Teşekkürler. Çatasından da alalım tabii ki.
Afiyet olsun.
İyi bayramlar. Teşekkür ederim. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar.
İyi bayramlarınız olsun.
Sağ olun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. Nasılsınız? İyi değil mi herkes? Herkes iyi.
İyi bayramlar.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
İyi bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar başkanım.
Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyi. Sen nasılsın? Herkes beni fotoğraf makineleriyle karşılasaydı. Ne haber Mustafa, iyi misin?
Biz arkada mı gözüküyoruz?
Biraz müdürüm.
Ne olsun ya, ben anlamadım.
Teşekkürler. Bayramınız kutlu olsun. Tekrar. Tekrar. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Evet, buradayız.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi sizler. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Öncelikle herkese merhaba. Şimdiden bayramınızı kutlayayım. İyi bayramlar olsun hepimize. Ülkemize bu bayramın barış, huzur, güzellikler getirmesini diliyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Geldiğimizden beri yaklaşık 2,5 aydır inanılmaz bir fark yarattık temizlikte. Bu herkesin dilinde. Biraz önce <laughs> Konakta temizlik fark ediliyor arkadaşlar. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık. Her şey için çok teşekkür ediyorum size. Şu andan itibaren temizlik işlerimizde gerçekten çağın makinalarını kullanmak üzere, çağın aletlerini kullanmak üzere ve sizin can güvenliğinizi sağlamak üzere alım için dosyamızı açtık. Meclise geldi karar çıkması için. İkincisi bir uluslararası projemiz var. UNDP ile Birleşmiş Milletler'le Onlarla birlikte sıfır atık projemiz başlıyor, başladı aslında. Onların da alımları çıktı. Onlar Birleşmiş Milletler'de 2 aya alımlarını tamamlayacak. Onlardan da atık ayrıştırma ve yeni konteynerlarımız ve yeni makinalarımız geliyor. Sanıyorum 1-2 ay içinde gerçekten böyle daha herkes için güzel araçlarımız olacak. Geçen gün de Cemil Başkan'ı ziyaret ettiğimizde meclis üyelerimiz Cemil Başkan'dan da temizlik işçilerimizin taleplerini, daha güzel makineler istediklerini, aletler istediklerini, arabalar istediklerini söylediler. Cemil Başkan'dan da o sözü meclis üyelerimizin aracılığıyla aldık. Yani sizler elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz, bunun farkındayız ama emin olun biz de yapıyoruz. Hep birlikte güzel işler yapacağız. Tekrar ellerinize sağlık. Güzel bir bayram hepinize, çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle diliyorum. İyi bayramlar.
İyi bayramlar, teşekkürler, sağ olun.
Merhaba, iyi bayramlar. İyi bayramlar.
Merhaba.
İyi bayramlar arkadaşlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Merhaba, iyi bayramlar. İyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Ağız tadıyla geçireceğimiz nice bayramlarımız olsun.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hep birlikte.
Bu bayram bizim için çok özel çünkü ilk defa birlikteyiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
O yüzden inşallah çok daha güzel bayramlarımız olacak.
Sağ olasın. Mutlaka olacak.
İnşallah.
Teşekkür ederim çiçekler için de sağ olasın.
Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
İyi bayramlar diliyorum.
Merhaba, iyi bayramlar.
İyi tatiller size ayrıca, iyi dinlenmeler.
İyi bayramlar.
Görüşürüz. İyi bayramlar diliyorum. İyi bayramlar. Sen Hanım nasılsınız? Sağ olun. İyi bayramlar.
Başkanım hoş geldiniz.